Şöyle bir dünkü maçları e, düşündüğünüzde e, aklınızda kalan temel şeyler ne oldu? Yani tamam, Fenerbahçe ve Galatasaray tur atladı. Sivas'ın e, beklenmedik ölçüde kötü bir performansı vardı.
Ben ben oradan başlayalım.
Trabzonspor, evet,
Ben beklenmedik demiyorum ee, Ender. Yani Sivasspor'da bu sene bir şeyler var. Başta Rıza Hocam olmak üzere.
bir sıkıntı mı var?
Yani sahanın kenarında duruşundan anlıyorum ki Rıza Hocam mutsuz.
Hmm.
Sanki orada durması lazımmış gibi duruyor orada. Keyifsiz. Geçen yıllardaki Rıza Çalımbay yok. Takımda ruh yok. Bugüne kadar bir takım maçları kazandı. Tesadüfen kazandı. Bu sene ben Sivasspor'un sesini göremedim. Orada bir şeyler var. Orada bir şeyler var ama ne?
Lige de kötü başladılar.
Ama ne yazık ki ne yazık ki Sivas yerel basın ne yapıyor, ne ediyor bilmiyorum. Ama bizim genel basında Sivasspor diye bir sayfa değil, köşe bile yok. Birer buçuk sayfalar icabında ikişer sayfalar üç büyüklere ayrılmış. Hasbelkader Trabzon araya giriyor, gerisi yok. Onun için Sivas'ın bir incelenmesi lazım. Orada ne var diye. Orada ne var diye. Yoksa elemanlara bakıyorum. Gayet iyi kadro var elinde Rıza Hoca'nın.
Tabii. Çok deneyimli bir tek e, başkanı var.
Evet.
Yıllardır orada e, ekonomisini iyi yönetiyor.
Evet. Yani ama Sivas'ın bir esrarı var.
Var bir şey, evet.
Ee, Trabzon bence Trabzon, Trabzon olamıyor. Yani Abdullah Avcı Trabzon'un başını bir düşün. Ahmet Suat ve Özkan Hoca'nın zamanları öz Trabzon çocuklar, Türk de değil.
Özkan. Tabii.
Trabzon çocuklar.
Yerlinin yerlisi.
Trabzon çocukları oynarlar. Ve onlar Trabzon için oynarlar. Tribünleri dolduran herkes onları tanırdı. Onlar da o tribünleri tanırdı. Şimdi gene Trabzon'un çocukları var. Trabzon'un çocukları satılıyor. Olanlar kenarda oturuyor. Yabancılar oynuyor. <laughs> Yani şeyde <laughs> Brechtyen tiyatroda bir yabancılaştırma hissi vardır. <laughs> Benim aklımın almadığı bunca. Trabzon'da sanki öyle bir şey var.
Evet. Yani on yabancıyla çıktılar diye hatırlıyorum.
Yani dün gece İstanbul'daki maçta tribünde Şota'yı gördüm.
Hmm.
Şota Trabzonlu değil. Ününü Trabzon'da kazanmadı. Trabzon'un Roma ile maçı var, orada değil, İstanbul'da. O kadar yabancılar.
Rangers maçında.
O kadar yabancılaşmışlar. Yani Ahmet Ağaoğlu da Trabzonlu bir başkan değil.
Ha. Trabzonlu da değil. Ama hani anladım.
<laughs> Trabzon'un dışında yaşayan. Bir soruda da geçenlerde gene söyledim. Yani Trabzon'un seyircisi de bölünmüş arası. Her mahalle ayrı bir seyirci grubu oluşturmuş. Onun için yani oraya gidecek hocanın işi de zor.
Evet evet. Öyle bir durum var.
Yani
Rangers maçı Galatasaray.
efendim e, iki tane ayrı Galatasaray gördüm dün akşam. Birinci devre eski Fatih Terim, eski Fatih Terim'in yana geriye yavaş futbolu, hızlı çıkmaktan korkan futbolu, eyvahlar olsun. Devre arasında ne olduysa, hani o sihirbazın sopası önce Fatih Hocama, Fatih Hocam'ın elinden de bütün oyuncuların omuzlarına değmiş olmalı ki ikinci devre benim her zaman gözledi, özlediğim ve gözlediğim Galatasaray çıktı sahaya. Yani atlar atamadılar o ayrı ama yani birbiri arkasına yıldırım orduları gibi saldırarak gol pozisyonlarına girmek, kurtarışlar, direkler, fırtınalar. Sonra yavaşlattılar ama ne bu sene özellikle Avrupa'da neyi oynayabileceklerini
Hı hı.
bana da gösterdiler. Öyle tahmin ediyorum ki Fatih Hocama da gösterdiler. Yani maçı anlatan spiker, bu spikerlerde bir şey var. İsim vermiyorum.
Hı hı.
Ama nasıl kraldan fazla kralcı.
Böyle milli maçlar olunca, yani bunlar da milli maç ya, belki biraz onun mu etkisi var?
İnanılır gibi değil ya. Ya milli maçı milli takımı eleştirmek, sen o milli takım düzelir mi?
Öyle tabii. Tabii.
Yanlış oynayanı bile güzel oynuyor dersen, aynı hareketi sen bana yaptığın zaman bu Ender niye kırmızı kart görmüyor? Ben sana yaptığım zaman da hakeme bak faul verdi. Böyle maç anlatmaya hakkı yok kimsenin arkadaş. Seyirciyi de şartlandırıyorlar. Şunu övünerek söyledi. Dün geceki maçı anlatan. Biz eninde sonunda golü nasıl olsa atarız. Aman sıkı duralım, kaza golü yemeyelim. Bu Fatihlerin taktiği ya. Galatasaray'ı bu hale getiren taktik. Aman garantili oynayalım, gol yemeyelim, top bizde kalsın. Nasıl olsa biz bir tane atarız diye diye Galatasaray bu hale geldi.
Herkes içselleştirmiş demek ki Hıncal abi.
Ya ama yani eleştireceği bir taktiği benimseyerek, överek anlatmaya hakkı yok kimse. Birinci devre o felaket futbolu oynarken Galatasaray, benim orada bir de şey var, e, yorumcu var üstelik. İki kişi anlatıyorlar göğe. O yorumcu muhteşem. Adam faul yaptı. Biz görmedik de. Yoruma bak, adam faul yaptı. Tek cümle, o kadar, başka bir şey yok. Yani Acun Ilıcalı almış ona buna dağıtırken kendisi Türkiye'nin en iyi sunucularından birisiydi. Öyle Acun oldu. Spor sunucusuydu üstelik. Mizahıyla, gırgırıyla harika bir Acun şeyi vardı. Niye kendisi gibi adamlar yetiştirmiyordu bu bir sürü şak şaklamayı? Yani yalaka diyeceğim, yakışmıyor.